Biz Antalya'da kışın çalışırız. Hem çocuğum var. Hem bizim çocuğumun masrafını çıkarırım. Hem bir iki bir şeyler yaparız.
Hı hı.
Ondan sonra buraya geldik. Burada da çalışmaya başladık Kumluca'da.
Hı hı.
Antalya buraya derken. Adam çalıştık. Aşağı yukarı 30 yövmiye falan yaptı. Adam bizim paramızı vermeden kaçtı gitti. Orada paramız kaldı. Kastamonu'nun arkadaşlarım vardı işte. Dediler böyle böyle. Onlarla görüştüm. Allah razı olsun. Ali abiyi tavsiye ettiler bize. Aşağı yukarı 20 gün falan bunların evinde kaldık. Bunu buraya bize kim verdi?
Hayırseverin biri de.
Ali abinin çalıştığı eski bir tane patronu vardı.
Hı hı.
O verdi bize.
Hı hı.
Hani dedi böyle böyle. Çoluğunuzdan çocuğunuzdan kalın orada.
Hı hı.
Hani bir oda ama en azından idare edersiniz diye. Yani Ali abi gel buluverdi yine.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Bu evde sadece bunlar bu var.
Bana bakalım.
Başka hiçbir şey yok şu anda. Ne suyumuz var. Ne hiçbir şeyim yok. Sadece olan işte bunlar. İşte abi sağlıklıydım, ben kendi halimde çalışıyordum.
Hı hı.
Çocuğun doğumunda dediler böyle böyle. Hani olabilme ihtimali var diye.
Neydi o?
HIV hastalığı.
Hı hı.
Ondan sonra dediler hani var. Neyse o zaman biz de orada yine aynı paramızı alamadık. Oradan da mecbur gitmek zorunda kaldık. Raporları alamadım. Hani var mıydı? Yok muydu bilmiyorduk. Buraya hastaneye yatana kadar.
Hı hı.
Ama sadece bize dediler ki şüphesi var.
Hı hı.
Ama gidip de raporları alamadık.
Hı hı.
Çünkü geç çıkan bir şey bu. 20 gün falan beklemen gerekiyor.
Hı hı.
Ben kilo kaybı yapmaya başladım. Ondan sonra işte, ne bileyim böyle zayıflamaya başladım. Nefesim daralmaya başladı. Yiyemiyorum.
Hı hı.
Yani ne olursa olsun fark etmiyor. Ama yiyemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bakılmadı mı derken bakıldı. Ama şimdi sigortam olmadığı için Allah razı olsun. Ali abi gel gittiler kaymakamlıklara başvurdular.
Hı
Olmadı abi. Yardım eden olmadı. Kimse yardım etmedi.
hı. Hı.
Ve artı ikinci sefer ise kaymakamlığa da hastane kendisi söylüyor. Yine kabul etmiyor.
Ne diyor?
Hastane kabul etmiyor değil.
E?
Devlet benim masraflarımı kabul etmiyor.
Hı hı.
Sigortam olmadığı için.
Hı hı.
Ama ben de orada durdukça benden para alıyor. Ben bunu nereden ödeyeceğim? 200-800 milyon lira olan ben orada yatacağım bir ay, bir buçuk ay. Bir buçuk ay yattığım zaman ben bunu nasıl ödeyeceğim? İlaçlarım var ama bir tane daha ilaç yazılmadı bana. Hani reçete yazılmadı. Hani şunları şöyle kullanacaksın ama hastanedeyken kullanıyordum. Diyorlardı hani şu şu ilacı, bu bu ilacı verirken söylüyorlardı.
Hı hı.
Ama çıkarken bize hani bir reçete yazılmadı. Fiyatları ne kadar? 700 lira bir tanesi, 1700 lira bir tanesi. Artı eşim de onu da şey verdi, rapor verdi, onları bekliyoruz.
Hı hı.
Onlarda da var. Çünkü ben de oldu.
Peki ne istiyorsun?
Benim istediğim şu. Hani beni sigortalı yapacak bir vatandaş. Hani sigortamı ödeyebilecek vatandaş.
Hı hı.
Artı durumum yok. Hani bir yardım.
Görüyorsun abi, yok, durumum yok. Sadece bir yardım bekliyoruz.
Bir sene önce öğrendik biz HIV hastalığı olduğumuzu. Kızımızda da öğrendik. Evet, kızımızın durumu doğumundan sonra öğrendik. Var denildi. Ondan sonra kızıma bir ilaç, 2-3 tane ilaç tedavisi yapıldı yayılmasın vücuta diye. Onun haricinde 1 yaşına kadar başka bir şey yapılacağını söylenmedi. Başka ilaçların verilmesi sakıncalı olduğu söylenildi. Bu tarafa geldik, eşimin kötüleşti, işte kızımla biz çok zor günler geçirdik. Burada yeri geldi ekmeğimiz yoktu, işte bir şeylerimiz yoktu. Gidemiyordum eşimin yanına, ailesi tarafından bir yardım bir şey alamadım. Ben sadece sizden istediğim ve bunu izleyecek arkadaşlardan, ailelerden istediğim eşimin sigortası olması için bir vatandaşın yardımcı olmasını istiyorum. Bir de mümkünse yardım, ev yardımı olabilir, para yardımı olur. Ben kızım için ve eşim için bunları istiyorum. Çok ağır bir hastalık, çok titiz, çok temiz olunması, temiz bir yerde bakılması lazım. Soğuk kapmaması lazım, artı bazı insanlara yaklaşmaması lazım. O yüzden burada biz bu evde çok soğuk alıyoruz. Çok şey değil, hijyenik değil, düzgün değil, her yerinden soğuk geliyor. Özellikle de kızım için destek verilmesini istiyorum, tedavi olması için. Destek bekliyorum, yardım bekliyorum arkadaşlardan, vatandaşlardan. Bugün sabah kahvaltısında çay, ekmek, zeytin o tarz, yani eşimin bir vitamin alabileceği veyahut da kızımın bir vitamin alabileceği bir kahvaltı tarzı veyahut da bir sabah öğle yemek tarzı yapamıyoruz. Yiyemiyoruz olmadığı için. Çok nadir bilenler var. Bilindiği zaman da uzak duruyorlar, soğuk davranıyorlar. Yardım yapsalar bile yardımlarını bırakıyorlar. Böyle uzaktan ağızlarını kapatarak işte hani öyle konuşuyorlar. Onun harici fazla tepki almıyoruz. Bazı şeyleri tek başımıza kullanamıyoruz. Kocaeli'ndeyken öyleydi.
İşte abi böyle bir yerde kalıyoruz. Eşya bunlar ev sahibinin. Daha doğrusu bunlar buradaydı. Hani biz toparladık buraya.
Sizin bir valiz var herhalde, değil mi?
Bir valizimiz var, başka bir şeyimiz yok. Daha diğer odalar da var. Normalde biz kendimize kalmak için şuraya ayarlamıştık bu odayı. Ama halı olmadığı için, çocuk olduğu için, yer beton olduğu için mecbur kaldık.